Şimdi geçin babaya yardım.
Siz hangi kanaldan geliyorsunuz?
Semerkand TV'den geliyoruz.
Semerkand. Fındık bahçesi yarın bitecek. Ay bugün bitecek. Harmana dökülecek buraya. Çekecek fındık bahçesi. Sonra çuvallayacağız. Traktör gelip gideceğiz eve.
Sonra satacak.
Hayır, sonra brandanın üstüne serip kurutacak. Bir iki hafta kurutacağız. Sonra çuvallayıp satacağız.
Mayıs'ta vuracakmışım bunun ilacını. Mayıs'ta uçuşuymuşlar onlar. Mayıs'ta vuracak. İnce ince küçük kurt böyle ince uzun. O da ben bu sene gördüm içinde onu.
Baba Oscar'lık adamsın. Evet abi, arada ben fındık yiyorum, helal et ha.
Aldım mı?
Dayı alsana orayı dayı, ben orayı tutayım. Ya, bana dedim, bana tam işlerik yaptın dedim de anlıyor musun? Ya yok dedi sen ya. Ya ben dedi bana bozuk verdi. Fazla olmaz, fazla olmaz.